Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde altı bilen çıkmadı. Çıkan rakam on üç, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz dokuz. Biz de üç tane sayı yakaladık. Arkadaşa yaptığımız kuponda üç tane sayıyı bildik ve dördüncü sayıyı bir rakamla kaçırdık. Bakın on dokuz, yirmi üç, otuz dokuzu bildik. on iki rakamını da on üç yapmış olsaydık burada tam dört tane sayıyı yakalayacaktık. Bakın arkadaşa yaptığımız kuponda. Bizim de oynadığımız da burada da yine üç tane sayı bildik. Bakın on üç, on dokuz, yirmi üç. üç tane sayıyı gene gördüğünüz gibi bilmişik burada da gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsanız dört, bu sistemden oynamış olsanız beş. ondan, yirmiden, yirmi birden, yirmi ikiden, otuzdan itibaren bakın. Bu sistem türü tam denk gelmiş oluyor. Bakın üç tane yirmilik var gördüğünüz gibi otuzdan itibaren bakın. üç tane yirmilik var otuzdan itibaren ve ondan itibaren. Bakın. Bu sistem türü tam beş tutmuş oluyor. Diğer sistemler dört, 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 dört. Yazmayın şeklinde de üsttekisi yüzde seksen tutmuş, alttaki yüzde yüz tutmuş. Şimdi gelelim burada bu sayının hem çözümlüğüne bakın. Hangi sayılarla toplanmış, hem hangi sayılarla çıkmış, şimdi sizler onları göstereceğiz ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. on altıdan bakın pardon on dokuzdan altı bakın on dokuzdan altı. Bakın on dokuzdan altı çıkınca on üç sayısı kalıyor bakın. on dokuzdan altı böylemesine bakın. Bakın çapraz bakın. Gelelim burada on dokuz rakamına. yirmiden bir. Bakın yirmiden bir çıkınca on dokuz. Bakın on dokuz sayısı gördüğünüz gibi geçen de varmış aynı rakamdan. Gelelim burada yirmi rakamına. on dokuz bir daha yirmi. Bakın hep aynı sayılar üzerinden gidiyorlar. Bakın on dokuz bir daha yirmi. Gelelim burada yirmi üç rakamına. on dokuz dört daha yirmi üç. on dokuz dört daha yirmi üç. Bakın burada zaten on üçü bilmişik, on dokuzu yirmi üçü bakın. Ben bile aynı o şekilde toplama şekli yaptım zaten. Doğru toplama şekli yapmışık üç taneyle gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi sekiz rakamına. yirmi yedi bir daha yirmi sekiz. yirmi yedi bir daha yirmi sekiz. Bakın böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz dokuz sayısına. otuz sekiz bir daha otuz dokuz. otuz sekiz burada gördüğünüz gibi bir daha otuz dokuz. Bakın böyle bir toplama şekli denk gelmiş gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi bu sistem türünden beş denk gelmiş. Ve yazmayın şekli alttakisi yüzde yüz, üsttekisi de yüzde sekseni tutmuş. Ve gördüğünüz gibi üç tane rakamı da bilmişik burada zaten. on üçü ve on dokuzu ve yirmi üçü. Arkadaşlarla oynadığımız kuponda da dördü gördüğünüz gibi kaçırmışık yani burada. Bakın bir sayıyla da dördü kaçırmışık. on üç sayısı yazmış olsaydık burada dört tane bilecektik. on dokuz, yirmi üç, otuz dokuzu bilmişik. Arkadaşa yaptığımız kupon. Şimdi gelelim yeni formüle. Yeni formülde de arkadaşlar çıkardığımız sayılar dört, on bir, on altı, yirmi, otuz bir, kırk dört. altı, on iki, yirmi bir, yirmi dört, otuz dört, kırk. üç, on dört, yirmi iki, otuz, otuz üç, kırk iki.
beş, on üç, yirmi altı, otuz dört, kırk bir, kırk beş, bir, beş, on dört, yirmi altı, otuz üç, kırk üç rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık yani. Siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Şimdi bir tanesini zaten biz hem örnek göstereceğiz hem önce bir yazmayın şeklinden başlayalım. Bakın birinci sayıya yedi ile rakam yazma. Şimdi bazı bir arkadaşlar anlayamıyor diyor. Ben anlayamadım diyor. Yani birinci sayıya diyoruz ki biz yediyi koyma demek istiyoruz. Bunda hiç anlaşılmayacak bir taraf da yok. İkinci sayıya bir ile ilgili rakam yazma. bir ile ilgili rakam dediğimizde buraya bakın buradaki sayıyı değiştiriyorum. Bakın bir ile ilgili rakam demiştik. Burada biz yanlış yapmışık. Bazen olabiliyor yanlış bile bile. Bazen bile dikkat edemiyoruz. Gözden bile kaçmış olabiliyor. Onun için özür diliyoruz. Bakın on sayısı yaptık oraya biz. Bakın ikinci sayıya bir ile rakam yazma on bir yazmıştık. on yaptık. Onu düzelttik burada. Gözden kaçmış. Şimdi gelelim burada üçüncü sayıya. Üçüncü sayıya da sıfır ile rakam yazma. Yani burada sıfırla bakın. on üç rakamından bakın. on üçten üç çıktığında on kalıyor bakın. Yani burada şifrede herhangi bir sorun olmuyor. Bakın çapraz denk gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. on birden de bir çıksanız yine on denk gelmiş oluyor. Onu da göstermiş olayım dedim. Ve burada dördüncü sayıya yedi ile rakam yazma. Yani yedi ile yirmi yedi rakamı demek istiyoruz. Beşinci sayıya iki ile rakam yazma. yirmi iki otuz iki. Son rakama bir ile rakam yazma. Yani sonunu kırk bir yazma demek istiyoruz yani. Bu şekil. Şimdi gelelim. Burada diyelim ki örneğin bir sistemden oynayacaksan nasıl oynayacağına dair bir örnek sunacağız. Ve buradakini anlayamayan arkadaşlar da var. Bunu da anlatmaya çalışacağız. Bakın bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek yani. birden dokuza kadar. Bunu bakın buradaki şifredeki sayılar bile bazen tutabiliyor numaraları. Örneğin beş sayısını ben birinci rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın ve ondan on dokuza kadar. Örneğin on üçten üç çıktınız, on yazmak istiyorsunuz ikinci rakama. Yazabilirsiniz. Bir de rakam yazma değilmiş. Geleceksin buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın ve yirmiden yirmi sekize kadar geçerli bu. Örneğin yirmi, bir daha yirmi bir. Böyle çapraz topladınız. Üçüncü sayıya yirmi bir yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan bir daha yirmiden itibaren. Bunu toplama da yapabilirsin, çıkartma da. yirmi beş daha yirmi beş. Dördüncü sayıya yirmi beş yazabilir miyim ben? Yazabilirsiniz. yirmi yedi yazamazsınız. Geleceksin buradan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın ve otuzdan otuz dokuza kadar geçerli bu sayı. Örnek verelim. Diyelim ki yirmi, on üç daha otuz üç. otuz üçü ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. otuz iki yazamazsınız. Geleceksin buradan kırktan itibaren bir sayı oluşturacaksın ve kırktan da kırk dokuza kadar geçerli.
Örneğin otuz dokuz, üç daha kırk iki. kırk ikiyi ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Buradaki yazdığımız sayılar, bakın buradaki sayıları bile anlayamayanlar var. Hala ben çoğu videoda anlatıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar yeni girmiş olduğu için onun farkına varmıyor. Çünkü öteki videoları izlemediği için. Ben bunu hatırlatmış olayım yine de. Buraya on on neden yazıyoruz? altı tane on neden neden yazıyoruz altı? Bakın buradaki sayılar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfıra kadar olabiliyor. Bakın burayı saymıyoruz. Bakın bir tarafını saymıyorsunuz bakın. Ne yapmış oluyor? on, on çeşit sayı oluyor bakın bunlar. Bakın buradaki sayılar on çeşit sayı olmuş oluyor yani. Ne yapıyor burası? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır oluyor en fazla. Ne oluyor? on çeşit rakam oluyor şurası. Burayı demiyorum bakın. Ne yapıyoruz da biz de, biz de ne yaptık bunu? on, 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 on yaptık ve bu sayılardan böylemesine çıkma şekli yaparak buradaki şifre nasıl oluşuyor? Bakın buradaki bu sayılar nereden oluşuyor? Bakın bunu da gösterelim tabii. üç, dokuz, sıfır, üç, sekiz, dokuz. Bunlar nereden geliyor? Şimdi bunu da arkadaş orada açıklamamızı istemiş. Bakın üç, dokuz buranın son rakamları. sıfır, üç, sekiz, dokuz bakın. Buradaki sayıların son rakamları bakın. Bu son rakamları bakın. üç, dokuz, sıfır, üç, sekiz, dokuz. Bu rakamlar gördüğünüz gibi bu rakamların son rakamlarından geliyor. Ve bu şekilde çıkma şekli yaptığınızda böyle bir şifre çıkıyor. Bu da sana yazmayın şekli oluşmuş oluyor. ondan üç çıkınca yedi kalıyor. ondan dokuz çıkınca bir kalıyor. ondan sıfır çıkınca sıfır. ondan bakın ondan üç çıkınca yedi sayısı kalıyor. Bunun altına yazıyorsun. ondan sekiz çıkınca iki kalıyor. Bunun altına yazıyorsun. ondan dokuz çıkınca bir. Bunun altına yazıyorsun. Bu da sana yazmayın şekli olmuş oluyor ve birinci ve ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sayılara yanlış yazmanı engellemiş oluyor çoğunluğu. Bazen bir iki tane denk geliyor bazen bak. Bazen oluyor iki tane denk geliyor. Alttakisi bazen oluyor ki yüzde yüz oluyor. Sadece bir tane yazmayın şekli koyduk. Ve buradaki sistem türü. Burası sistem türü. Burası tahmin değil. Burası yani böyle en çok yetmiş seksen kere bitmiş sayılar. Bu birdir, bu on birdir, bu belki yirmi birdir, bu yirmi dörttür veya bu otuz ikidir veya kırk birdir. En çok bitmiş olan sıralama şekli bu şekil bitmiş. Burası rakamlar ve burası da burası da formül olmuş oluyor yani. Burası hem formül hem sistem şekli olmuş oluyor yani. Bu sistemlere göre sayı koyuyorsun yani. Burası tahmin değil yani. Bunu da atmış olalım yani. İşte burası da sonra nasıl yapacaksın? Burası ne demek? Buradaki şifre sayesinde haftaya ne çıkacağını bu şifre belirliyor. Yani bunu da nasıl yapacaksın? Böyle toplama şekli denk geliyor. on üç, bir daha on dört. Bazen böyle toplama şekli denk geliyor. Diyelim ki birinci rakamdan başlayacaksan diyelim ki, diyelim ki üç yazabilir misin? Yazabilirsin. Bak örneğin böyle yazabilirsin üçü başa. Sonra diyelim ki on üçten bir çıktın on iki. İkinci sayıyı on iki yazabilir miyim? Yazabilirsin. Bak böyle çıkma şekilleri denk gelebiliyor.
Sonra diyelim ki yirmiden itibaren sayı oynuyorsun. Sayı hangi sayıyla toplayacağını sen kendi karar vereceksin. Çünkü yirmiden diyelim ki kaça kadar yapıyorsun? Bu sistem türüne göre yapıyorsun, bu sistem türüne göre gideceksin. Bu sisteme göre yapıyorsun, bu sisteme göre. üç tane yirmilik bak burada. Burada ne yapmışık? iki tane yirmilik koymuşuk. Diyelim ki örneğin iki tane yirmilik mi oynayacaksın? yirmi. Diyelim ki yirmi, bir daha yirmi bir. Üçüncüye yirmi bir yazabilir miyim? Yazabilirsin. Örnek veriyorum. Diyelim ki burası yirmi birden itibaren. Bu senin toplama şekline bağlı. Diyelim ki yirmi altı daha yirmi altı. Belki böyle toplama şekli yaptın. Seninki doğru olur, bizimki yanlış. Diyelim ki burada yirmi altı rakamını ben yazabilir miyim? Yazabilirsin. Bak yirmi yedi yazma demiş. Örneğin yirmi altı rakamı koyabilirsin yani. Böyle toplama şekilleri denk geliyor demek istiyoruz yani. Buradaki tüm sistem şekillerine göre yapın. Biz sadece bir tanesini örnek sunuyoruz sadece. Gösterme amaçlı diyoruz yani. Buradaki oynadığımız sayılar bazen birer ikişer rakamla kaçıyor. Bazen üç tane bile tutabiliyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bugün şeyimizde üç tane rakam tutmuştu gördüğünüz gibi. Yani siz de genellikle burada iki tane veya üç tane bile aynı bırakmaya çalış. Diğer üç rakamı bir alt bir üst diye değiştir. Sayıyı değiştirirken ne yapacaksın buradaki? Yazmanın şekli kuralını bozmayacaksın yani. Gelip de sen yedi, on bir, yirmi, yirmi yedi, otuz iki, kırk bir diye yazarsan bu rakama altı tutmaz yani. O zaman ne yapmış oluyorsun? Yazmayın şeklini tamamen bozmuş oluyorsun ve o sana hiçbir şey çıkmaz yani. Bu rakamla ilgili rakam yazdığında hiçbir sayı tutmaz sana. En fazla tutacağı sana birdir veya ikidir. Çünkü bu rakamla ilgili rakam çıkmıyor yani. Ve dediğimiz gibi buradaki rakamları da yine genellikle iki tane aynı bırak. Diğer rakamları bir alt bir üst olarak oyna. Bakın burada bir tanesini ben örnek olarak sunayım. üç. Diyelim ki sen bunu dört mü yapmak istiyorsun? Yapabilirsin. Buraya da bakacaksın. Diyelim ki örneğin on dört. Ben bunu on beş yapabilir miyim? Yapabilirsin. Örneğin yirmi iki, otuzu aynı bırak. otuz üç. Ben bunu otuz iki yapabilir miyim? Yapamazsın. Veya bunu sen otuz dört yapabilir misin? Yapabilirsin. Bakın bu şekilde değiştir. Burası kırk iki. Diyelim ki ben bunu kırk üç yapabilir miyim? Yapabilirsin. Bu şekilde demek istiyoruz yani. İki tane aynı bırakmaya çalış. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Cumartesi günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.